Son cümleyi başta söyleyeyim. Avrupa Birliği ülkelerindeki insanların bu olaydan hemen sonra oraya gitmiş olması tek kelimeyle Sisi yönetimine, dolayısıyla o masum insanların idam edilmesine bir destektir. Yani bu daha önce planlamış olsa da bu olan bitenden sonra, yani o masum insanların idam edilmesinden sonra ki gencecik insanlar, bunların bazıları üniversite öğrencisi, bazıları üniversiteyi yeni bitirmiş, işte o kurgu, hani burada suçlu sanık sandalyesine mazlumları oturtmuş. Kendisi de sözüm ona hakimlik, savcılık yaparak hani orada o insanlara bu muameleyi görüyor. Avrupa Birliği ülkelerinin değerleri bu mudur onu bilmiyorum. Öyle değildi. En azından liberal, demokratik değerlere inanan ülkeler grubu olarak biliyoruz. Fakat haftalardır, aylardır, hatta birkaç yıldır Avrupa'da yükselen aşırı milliyetçiliğin, yabancı düşmanlığının beraberinde getirdiği bu dalgayı tartışıyoruz. Yani Avrupa'da liberalizmden ziyade bir illiberalizm dalgası var. Bu bir tarafı, bu genel görünüş. Fakat Mısır'da olan biten, Venezuela'da olan bitenleri bir araya getirdiğimizde, bir mukayese yaptığımızda ben çok net bir şekilde şöyle bir çıkarımda bulunabiliyorum. Batılı devletler, buna Amerika Birleşik Devletleri de dahil, Avrupalı devletler, Batı Avrupalı devletler söz konusu olan Müslümanlar olunca özellikle seslerini çıkarmıyorlar. Bu aynı zamanda bir teşviktir. Yarın öbür gün Mısır'ın ilk ve tek seçilmiş Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'yi de idam etmeye kalkarsa ben Avrupalı devletlerin, Batılı devletlerin karşı çıkacağına inanmıyorum.
Bir cesaretlendirme midir hocam?
Bu şartlar altında. Evet, o teşvik ve cesaretlendirme söz konusu. Yani dediğim gibi önceden planlanmış olsaydı bile Avrupa Birliği çok daha hafif durumlarda bile Türkiye'deki demokrasi açığını söz konusu yapıp Türkiye'ye baskı uygulamaya çalışıyor. Başka ülkelere benzeri sıkıntılar yaşatmaya çalışıyor. Ama burada ne demokrasi ne insan hakları, çok temel insan hakkı olan yaşam hakkını elinden alıyor. Yani çok mu önemli diyeceksiniz. Aynı şekilde Kaşıkçı cinayetinde gördük. Yani Suudi Arabistan'ın bütün dünyanın gözü önünde, bütün herkesin tespit ettiği şekilde devlet yöneticileri tarafından, onların en üst düzeydeki insanların talimatıyla bir insanın hayatına son verdiler. Hem de çok vahşi bir şekilde, yani parçalara ayırarak, cesedini yok ederek bunu yaptılar. Orada da bir tepki gelmedi. Yani Avrupalı devletlere ziyarete gitti. Amerika Birleşik Devletleri ile yöneticileriyle görüşmeler yaptı. G20 zirvesine davet edildi vesaire. Aynı şekilde eğer siz bütün dünyanın gözü önünde gerçekleşen bir cinayeti bir şekilde cezalandırmazsanız bu teşviktir. İkinci, üçüncü defa yapabilirsin mesajını vermektir.
Yani ben batıdaki insan hakları savunucularını bir tarafa bırakarak söylüyorum. Vicdan sahibi insanları bir tarafa bırakarak söylüyorum. Çünkü ben bir insan olarak bütün dünyadaki vicdan sahibi insanların da bu Mısır'da olan biteni telin ettiğine inanıyorum. Almanlar da, İngilizler de, Amerikalılar da telin etmiştir. Bizim lanetlediğimiz gibi. Fakat iş siyasete gelince, siyaset mercilerine, kurumlarına gelince biz onlar nasıl bir tavır takındığını gördük. Yani Mısır darbesine destek vermeyeceklerdi zaten. Hatta çok daha ilerisini söyleyeyim. Birkaç sene önce Mısır Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu'nun geçici üyeliğine aday oldu.
Güvenlik Konseyi, evet. Aha.
Güvenlik Konseyi'ne rekor bir oyla seçildi. Aklımda kaldığı kadarıyla 174 ülke evet diye söylemişti. Yani 190 küsur ülke arasında bu kadar evet alan başka bir ülkede belki yok.
Hı hı.
Eğer siz bu kadar yüksek bir oyla takdir ediyorsanız, ki burada Amerika Birleşik Devletleri ile Batı devletlerinin etkisi çok ciddi bir şekilde vardı.
Evet.
Onların takdiriyle, teşvikiyle bu gerçekleşiyorsa, yani Sisi yönetiminin Mısır'daki bütün o gayri insani siyasetlerine, adımlarına dediğim gibi sadece onay vermek değil, teşvik etmek anlamına geliyor. Yani bunu bir şekilde okumak gerektiğini düşünüyorum.
Evet.